Millet nasılsınız? Evet, bugün sizlerle e-futbol oynayacağız. Şöyle bir şey geldi aklıma. Ben sürekli kısa shorts videoları atıyorum. Dedim ki o kadar altmış dört altmış beş abonem var. Bunlara bir de uzun videolar atayım. İzlesinler dedim. Belki en başında kanalı ilk açtığımda bir tane atmıştım Minecraft'la ilgili. Ama olsun, neyse maç yapacağız. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Hızlı maç diyeceğiz. Milan'ız gücümüz iki bin altı yüz yetmiş yedi. Cimbom Ak diye bir şey. Beni ekleyip oynayabiliriz birlikte isterseniz. Sesim kısık, o yüzden biraz tuhaf gelebilir. Eğer böyle uzun videoların gelmesini daha çok istiyorsanız abone olun ve like atın. Allah bu maçın girmesi bayağı uzun sürüyor arkadaşlar, ben size diyeyim. Aa, bulundu. Hala bağlantı, evet. üç bin otuz. Zor rakip. Bize de zaten en zor yakışır. Bu benim kadrom arkadaşlar. Bence gayet güzel bir kadro. Biraz beklerimiz sıkıntılı. Ama Inzaghi. Evet, giriyoruz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Beğenme derken like atmak değil. İzlemek hoşunuza gider. Bakalım kazanabilecek miyiz? Milan mı? Evet, Harry Kane, Rodri. Messi, Messi, Messi. Son, Dumfries. Müller. Kubo. Müller'e gelmedi, Rodri. Dumfries. Başlıyor arkadaşlar. De Ligt. Evet, atamadık. Harry Kane. Müller. Bir türlü çıkamadık. Messi. Dumfries. De Ligt. Minson. Ak, direkt. Direkt. Oh, Lino, Lino, Lino. Tchouaméni. Geldik. Müller. Oynadı hızlı. Inzaghi'ye gelmeden. De Ligt. Müller. Müller şimdi oynamak istedi aradan Kubo. Kubo aldı. Müller'e bırakmak istedi Rodri'yi.
O. Tchouaméni. Dumfries. Müller bir türlü alamadı o topu. Inzaghi. Vermek istedi Kubo. Verdi şimdi. Müller. Müller. Olmadı. Minson. Harry Kane'e gelmedi. Romero. Ufak pas hatası yaptık. Hemen telafi ettik. Hop verdik. Çok fazla top kaybımız var. Kubo bakalım alamadı. Romero, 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 Romero. De Ligt. Verdi. Rodri. Bir türlü çıkamadık. Kimmich. Şimdi Inzaghi. Inzaghi, Carvajal. Inzaghi gol. Inzaghi attı. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Müthiş bir gol attık diyemeyeceğim. Bu goller basit goller. Umarım daha güzellerini atarım sizin için. Kimmich. Lino. Lino'dan top kayıp gelmedi. Minson. Girdi araya Kubo. Onlar da girdi. Harry Kane vermek istedi. Girdik. Romero. Hemen Müller. Inzaghi yine alamadı. Kimmich. Girmek istedi Inzaghi. Messi. Messi. Minson. Minson diyorum. Min. Son işte. Allah Allah. Dilim dönmüyor bu tür şeylere. Kubo'ya bir pas. Lino. Orta sahada kazandık Kimmich'le. Inzaghi. Aa, Marquinhos. Neden, neden, neden? Girdik oraya. Hop Müller. Hop Inzaghi. Inzaghi. Kubo'yla buluşturdu mu topu? Hayır. Lino. Lino bitirdin bizi Lino. Evet, Romero gerçekten müthiş giriyor. Kimmich. De Ligt. De Ligt. Bravo. Messi. Messi, Messi, Messi. Tchouaméni. Derken ilk yarı bir sıfır öndeyiz. İlk yarı bitti. Bakıyoruz. Topla oynamamız daha az ama iki tane şutumuz var. Biri kaleyi buldu. O da gol.
And we come to you now with a quick request for support
Evet arkadaşlar, siz nasılsınız? Ramazan nasıl gidiyor? Gerçi bu, bu videoyu belki Ramazan'dan sonra da görebilirsiniz. Önce de görebilirsiniz. Her neyse, evet, Romero, Davies. Evet, Neymar Junior. Topla hiç buluşamamıştı Neymar. Neymar, Neymar gidiyor. Neymar, deviremediler Neymar'ı. Ama Neymar topu kaybetti en sonunda. Müller araya girdi. Müller, Müller kaleci. Kapattı köşede.
Tuttu topu. Müller sert vurdu ama kaleci o köşeyi kapattım diyor. Dışarı açtık. Davies bıraktı kimi? Kimi? Ha kimi? Yapma bu tür hataları. Hop girdik. Verdik Müller. Müller Inzaghi. Inzaghi. Kaleci. Aman Allah'ım. Yine tuttu. İkinci köşe vuruşu geliyor. Bu sefer yine dışarı açtık. Dumfries. Dışarıda vurdurmadılar. <clears throat> Romero giremedi. Tchouaméni. Neler yapıyorsun? Kimmich giremedi oraya. Davies. Ama Messi. Romero girdi aldı. Bir pas da güzel olsa. Hemen sonuna geldiler. Tchouaméni.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Kubo. Ah be Kubo. Arkadaşlar video dışında oynarken çok güzel goller atıyorum. Hiç değilmiş. Of. <clears throat> Evet, hasta olduğumu söylemiştim. O yüzden öksürüyorum. Bunun için sizden özür dilerim. Sağdan bir pas çıkarmadılar. Ama De Ligt çıkacağız dedi. Maalesef çıkamadık. Messi verdi. De Ligt zorla alıyor topu yine. Oo, faul mu var? Hayır. Kelya, Kvaratskhelia. Kimmich. Kimmiş o ya? Anladınız mı? Tchouaméni verdi hemen. Neymar kontrol etti. Neymar gidemedi. Marquinhos izin vermem dedi. Tchouaméni ben de izin vermem diyor. Kubo. Kubo. Müller'e gelse topu harikalar yaratacak. Müller aldı. Ama alamadı. Ama alamadı. Müller. Rodri inatla bırakmıyor. Kimmich de illa atacağım ben onu Müller'e dedi. Davies araya girdi. Neymar'a doğru güzel bir pas. Neymar. Koş Neymar. Şimdi Neymar. Gidemedi. Neden rakibin üstüne gittim ki? Davies. Müthiş bir pas. Hayır. Romero. Kimmich ne yapıyorsun? De Ligt. Zamanında pas verebilsek neler neler olur.
There will be one minute added time.
Oh, bir pas hatası geliyordu ve maç bitiyor. bir sıfır kazanıyoruz Inzaghi'nin golüyle.
Toplam. Bu maçta toplamda dört tane şutumuz var. Ama kaleci sadece birini yiyor. O da yakın olduğu için. Evet. Alıyoruz. Ve alındı. Adaylı sözleşme. İleri dedik. Geri diyelim bakalım. Hadi ya. Evet. Şurada bir şey gördüm. Anlan diyor. Buna bakıyoruz. Ha, bu şeymiş. Daha gibi bir şey. Ben de bilmiyorum. Ya istek atmış. İşte görüyorsunuz. Siz de atın, oynayalım birlikte. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar da görüşürüz. Bay bay.